İnisiyatifini.
Doğru söyledi ki.
Evet, evet doğru söylemedim mi Aylin?
Ne tipi ne tipi?
Evet doğru.
Ben evet kendi inisiyatifimi kullanmak istiyorum.
Aa, doğum günü.
Hadi bakalım ilk dilim senin olsun.
Aylin hep pasta koyduruyorsun anne ya.
Ay ay o bana çok. Ben şöyle al küçük bir şey yapayım.
Öyle mi? O zaman şu kocaman adamın olsun.
Aynen.
<laughs> Doğum günüsü.
O taraflar sıcak mı abi şey olarak?
Hı.
Hı?
Geldi gel abi getirecek.
Bana mı? Efendim abi?
Sizin o tarafta sıcak mı diyorum evler falan?
Hem nasıl?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bizim o taraf buradan daha serin ya. Niye öyle
Serin.
Sizin evden sanki
Serin.
geliyor bilmiyorum.
değil mi?
Evet, daha serin.
Daha serin oralar.
Gibi evet.
Allah Allah.
Bana öyle geliyor.
Sizin ev de daha esiyordu bizim eve göre.
Size göre. Sizin eve ve annenin evine göre.
Aynen.
Şey, sizin evler aşırı sıcak
Aynen.
Oh benimki de maşallah.
oluyor. Ben çözemedim yani.
<laughs> Aylin.
Ben şöyle küçük bir tane koyacağım kendime.
Aa, al o profil ortadan kesiyorsun. Yazık oldu. Yemezsen kalsın.
Yani biz yan yana hiç çekinmedik canım çekimi.
Aa, yok canım bir şey yapma söyleseydin.
O zaman şu ucunda kalsın öyle al eline.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Şu
Aman önemli değil.
Ne diyor bu?
Ay canım ya.
Ne dedi bu ya?
şöyle yukarıdan tutunca şey oluyor mu? <laughs>
Şöyle tutayım.
Hiç belli olmuyor.
Abi belli oluyor mu?
Hiç
Ne gibi?
Kesildiği belli mi
belli olmuyor.
Ha ne yapacaktı?
pastanın?
Tamam değil abi
Ben çekeyim size.
Beraber
Hakan,
Diyor.
değil.
çekinmedik.
Ha evet ver şu şunu bana verir misin
Hakan sen dön böyle, Aylin hareket edecek şey yok.
Al anne şunu.
şu elindekileri? Evet. Belli değil evet.
Haline doğru yer yere doğru dön ya.
Ne olarak?
Evet evet. Hı hı.
Hiç belli olmuyordur.
<laughs>
<laughs> Anne bir durur musun?
Hmm.
Şimdi şu tarafıma gel ya. Uzak aşağıda kal.
Dik çek bir daha abi.
Aşağıda kal.
Tamam çekeceğim zaten, sizi bekliyorum. Şöyle çek abi.
<laughs>